Melis'i gördün mü kız?
Görmedim Serap Hanım. Odasında değil mi? Ümran çay götürüyordu ama.
Ay yok yok odasında yok. Melis! Anneciğim ne oldu sana? Senin ne işin var burada?
Çok canım acıyor. Çok canım acıyor anne. Ben bunları hak etmedim.
Melis ne oldu anneciğim ne oldu? Biri bir şey mi söyledi sana? Bir şey mi dedi?
Keşke öğrenmeseydim. Keşke bilmeseydim. Gerçeği gerçek çok acıymış anne. <laughs> Bu yükü taşımak çok zormuş.
Annem, güzelim. Güzel çocuğum benim bak ne olur. Korkutma beni Melis. Ne oldu? Kadir'den mi bahsediyorsun?
Anne bana Kadir deme. Bana Kadir deme, şeytan görsün onun yüzünü. Kadir deme bana. Abim haklıydı. Abim çok haklıydı. Abim bütün her şeyi biliyor, bütün gerçekleri biliyormuş. Sırf ben üzülmeyeyim diye beni uyarmış, istememiş. Sırf ben üzülmeyeyim diye susmuş beni korumak için.
Melis, abin neyi söylemedi sana?
Hayır anne, hayır. Hiçbir önemi yok artık. Kimin ne dediğinin, ne olduğunun hiçbir önemi yok. Abim haklıydı. Haklıydı abim. Biz Kadir'le olamayız. Önemli olan bu.
Melis, Allah aşkına bak doğru düzgün anlat şunu ben de bileyim anneciğim ya.
Kadir dürüst olmadı abime. O yüzden de abimin öfkesi, o yüzden de bu deliliği, o yüzden de. Anne ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Nasıl unutacağım? Kadir'i nasıl çıkaracağım aklımdan? Ne yapacağım?
Tamam, tamam sakin ol. Tamam anneciğim bilmiyorum keşke bilsem. Ne yapayım ben gideyim abinle konuşayım istersen. Veya Kadir'e söyleyeyim abinle tekrar konuşup onu ikna etmeye çalışsın ha.
Bitti. Bitti artık her şey bitti. Bitti. Kadir diye biri yok artık benim hayatımda. Kalbimden söküp atmak istiyorum onu. İzi bile kalmasın istiyorum ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Anne nasıl yapacağım, nasıl unutacağım ben onu?
Tamam annem geçecek hepsi anneciğim bak zaman her şeyin ilacı hepsi geçecek bitecek. Tamam.
Ne zaman bitecek anne, ne zaman? Bir gün, bir hafta, bir ay, bir yıl, ne zaman?
Bilmiyorum anneciğim ama geçecek inan bana geçecek bitecek. Bitecek annem. Bak bir gün gelecek ben nasıl üzülmüşüm bunlara nasıl kahrolmuşum diyeceksin. Hatta gülüp geçeceksin annem yapma böyle sen kendini kahretme ne olur. Hepsi bitecek.
Ge- geçecek mi gerçekten? Bitecek mi?
Bitecek anne. Hepsi bitecek. Ay güzelim benim. Tamam, tamam annem. Tamam canım.
Annem, annem.
Bir tane.
Annem, iyi ki varsın.